Seyyid Kutub'un Batı, A B D ve Avrupa dünyasını yakından tanıyan birisi olduğu malumdur hocam. Kutup, Batı hakkında nasıl düşünür?
Bismillahirrahmanirrahim. Son asrın en büyük mütefekkirlerinden biri olan Seyyid Kutub, Doğu'yu da Batı'yı da iyi bilen bir araştırmacı, bir edip, bir sosyolog. Batı'yı Amerika'da özellikle iki yıl kalarak ki oradan da İngiltere, İsviçre, İtalya gibi yerleri ziyaret ederek dönüyor. Batı hakkında geniş bilgi sahibi olarak ve özellikle Batı'yı ziyaret etmiş biri olarak geliyor. Bu bildiklerini kendi eserlerinde dile getiriyor. Tabii Kur'an'ı çok iyi bilen, bütün bir hayatı Kur'an üzerinden değerlendiren bir mütefekkir, Batı için modern cahiliye ifadesini kullanıyor. Gerçekten de çok yerinde bir ifade. Neden? Şu modern asırda cahiliyenin, yani bundan bin dört yüz yıl önceki cahiliyenin bütün kötülüklerini, bütün münkerlerini geniş bir şekilde görebiliyoruz. Hatta bin dört yüz yıl önceki cahiliyeyi geride bırakacak e, gelişmelere de şahidiz. O yüzden Seyyid Kutub'un bu ifadesi, yani modern cahiliye ifadesi gerçekten de yerindedir. Şu da var, bu dönemde, yani Seyyid Kutub'un yaşadığı dönemde bir imansızlık furyası da baş göstermiştir. Mesela Türkiye'de buna karşı mücadele veren, özellikle yani ön sırada yer alan Bediüzzaman olmuştur. Seyyid Kutub da insanları özellikle Kur'an'a çağırarak, cahiliyeyi reddederek, cahiliyenin bütün çeşitlerini, bütün şekillerini reddederek ne yapıyor? İnsanları tevhide çağırıyor. İkisi de aynı şeye çağırıyor. Biri iman diyor, diğeri bunun karşılığında tevhid kelimesini dillendiriyor. Yine Batı ile ilgili olarak özellikle iki şeye işaret ediyor. Birisi ırkçılık, diğeri de dinden, hayadan, ahlaktan kopuş. Bu iki şeye özellikle adlı eserinde işaret eder ve şunu söyler. Mesela A B D'den örnek verir. Beyaz adam e, siyah adamı ezmektedir ve adeta bütün bir varlık beyaz adam içindir. Yani siyah adam köle durumundadır. Hatta şunu söyler, eğer siyah adam Müslümansa bu zulüm daha da artmıştır. A B D'de iki yıl kalıyor ve buna bizzat kendisi şahit oluyor. Buna da ırkçılık belası diyor. Yani bugün biz bunu Avrupa'da da görüyoruz. Aynı şekilde Amerika'da da görüyoruz. Amerika'da beyaz adamın üstünlüğü söz konusu iken Avrupa'da Hristiyan ırkçılığı söz konusudur. Yani Müslümanların kabul edilmemesi, Müslümanlara yapılan saldırılar Seyyid Kutub'u haklı çıkarıyor. Bir Hristiyan ırkçılığı vardır. Ki onun işaret ettiği husus ırkçılık kelimesidir. Bu her iki e, beldede de kendisini göstermektedir. Mesela hayadan kopuş, içki, cinsi başıboşluk onun özellikle işaret ettiği hususlar. Fransa'dan örnek verir. Evlen, evlenme oranının düşmesi. Bunu binde yedi olarak ifade eder Seyyid Kutub. Tabi bunu bin dokuz yüz elli yıllarda söylüyor. Bugün ise bu oran daha da artmıştır. Ee, Batı alemi çok ciddi bir sarsıntı içerisindedir. Mesela suç işleme oranları ile ilgili çok ciddi rakamlar verir. Uyuşturucuyla ilgili tespitlerde bulunur. Mesela İsveç örneğini verir. Bir ailenin günde yirmi litre, yani ortalama ifadeyi söylüyor kendisi, Avrupa'ya gitmiş birisi olarak içki tükettiğini söyler. Batı alemini böyle bir fotoğraflar ve e, kendi eserlerinde dile getirir. Peki neyi sunar Seyyid Kutub? Şu ifadeyi kullanır. Çözüm İslam'dadır. Batı'yı tanıttıktan sonra çözümün, tek çözümün İslam'da olduğunu söyler. Ve özellikle şunu ifade eder. İstikbal İslam'ındır. Bunu sürekli vurgular. Geleceğin İslam'a ait olduğunu, İslam'ın muhakkak hükümran olacağını ifade eder. Ve bunun karşısında da Batı'nın ortaya koyduğu o sistemleri ne yapar? Yerden yere vurur, eleştirir. Hatta şunu söylemek gerekir. Şu anda Batı alemine baktığımızda insaniyet postmodern bir cahiliye yaşamakta. Ee, Seyyid Kutub bunu modern cahiliye diye ifade ederken belki biz bugün bunu postmodern bir cahiliye dönemi olarak nitelendirebiliriz.